Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağırlıkları ve sürtünmesi önemsemeyen makaralarla kurulan düzenekte dört M kütleli ilk cismi ok yönünde sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ilk cismi aşağı doğru sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket eden cisimlerde net kuvvet sıfırdır. Yani yukarı gidenler aşağı giden eşittir. Bunun ağırlığı dört M G kadarsa arkadaşlar makarada ağırlığı yoktur. Tam ortasından bir çizgi çizince aşağı gidenler yukarı giden eşittir. X'in ağırlığı dört M G ise iki tane ip olduğu için iplerin bir kısmına şuna iki M G kadar ve şuna da arkadaşlar iki M G kadar büyük düşer. Yukarı gidenler aşağı giden eşit. Peki burası iki M G ise aynı ipteki gerilme eşit. Tam da şurası iki M G büyüklüğündedir. Arkadaşlar Y cisminin aşağı doğru ağırlığı M G ise dengeyi sağlamak için F kuvvetinin değeri de M G kadar olmalı ki aşağı iki M G yukarı doğru iki M G net kuvveti sıfır ve cisimler arkadaşlar sabit hızla hareket etsin. Peki buna göre hangileri doğrudur? Biz üçüncü yargıdan başlayalım. F kuvveti M G kadardır. Dengelemek için dengede kalması veya sabit hızla hareket etmesi için üçüncü ifademiz doğru. Arkadaşlar bir, sisteme mekanik enerjisi korunur. Arkadaşlar ortamda sürtünme yok. Ama arkadaşlar F kuvveti var. Dış bir kuvvet uygulanınca mekanik enerji ya artar ya da azalır. Şöyle bir sistemi anlatalım. Arkadaşlar bir tane cisim giderken bu tarafa doğru V hızıyla hareket ederken hareket yönünde bir kuvvet uygulanırsa e, mekanik enerji değeri artarken hareketin ters yönüne doğru bir kuvvet uygulansaydı mekanik enerji azalır. Peki ilk cismi bu tarafa doğru hareket ediyor. Y cismi yukarı doğru hareket ederken F kuvveti hareketin ters yönünde kuvvet uyguladığı için mekanik enerji azalır. Mekanik enerji korumaz. Birinci ifademiz yanlış. iki. F kuvvetinin yaptığı iş sistem mekanik enerjisini azaltır. Hareketin ters yönüne doğru bir kuvvet uygulandığı için mekanik enerji azalır. İkinci ifade doğru. Cevap şıkkı iki ve üç D'dir.